Merhaba, hoş geldiniz. Daha önceki videomuzda bilgisayarımıza VirtualBox sanal makine programının kurulumundan ve bazı ayarlarından bahsetmiştik. Burada da bu kurmuş olduğumuz program üzerine sanal bir işletim sistemi kurmaktan bahsedeceğiz. Öncelikle programımızı açtık. Karşımıza bu şekilde bir ekran geldi. Eğer farklı bir ekran gelirse de e, siz şu yeni tuşuna odaklanın. Yeni butonuna tıkladık ve sanal makine oluştur seçeneğimiz geldi. Adı, makine türü, makine klasörü, türü ve sürüm seçenekleri var. Biz Windows kuracağız bu videomuzda. Şurada Windows seçili, bunu değiştirmeyeceğiz. Ama burada şu diğer işletim sistemlerinde desteklediğini görebilirsiniz. Sanal makinemize öncelikle bir isim veriyorum. Windows on altmış dört diyeyim ben. Sanal makinem nereye kurulum yapacak? C sürücüsüne varsayılan olarak kurulum yapıyor ama benim C sürücümde fazla yer yok. Dolayısıyla bu sanal makine benim C sürücümü tamamen kapatır. O sebeple tıkladım şuradaki ok işaretine. Diğer dedim. Diğere tıkladık. Bilgisayarım. Bilgisayarımda C, D, E şeklinde üç tane sürücüm var. C ve D S S D disk, D ise normal bir disk. O sebeple D sürücüsünü seçiyorum. D sürücüsünde direkt D sürücüsünün içine atıyor bakın. Ama bu direkt D sürücüsünün içine atarsa birkaç tane dosya, sanal makine dosyası oluşturacak. O dosyalar yanlışlıkla silinebilir bir şekilde. O sebeple tekrar bir göz atalım. D sürücümüzün içine bir yeni klasör oluşturalım. Windows on altmış dört diyelim bu klasörümüzün adına. Seçtik klasörümüzü ve gördüğünüz gibi o geldi. Şuradan eğer seçili değilse Windows'un tüm sürümlerini destekliyor bu gördüğünüz gibi. Şu yukarı yazdığınız isme göre aşağıdan otomatik olarak sürüm seçebiliyor. Windows on altmış dördü seçtik biz. Seçili değilse eğer, seçiliyse yapacak bir şey yok. İleri diyoruz. Kaç G B RAM vereceğiz bu sanal makinemize? Onu soruyor bize. Benim on altı gigabayt RAM'im varmış. Bu on altı gigabayt RAM'in on bir bin megabaytını, on küsür gigabaytını yani sanal makineye verebiliyormuşum ama o kadarına gerek yok. altı gigabaytla çok rahat işlem yapabilirim. altı gigabaytını sanal makineye verdim. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Şimdi sanal bir disk oluştur seçeneğiyle ileri gidiyoruz. Burada da birkaç seçenek var ama ilk sıradakiyle devam edelim yine biz. Bir disk kalıbı oluştursun. Değişken oranlı sabit, sabitlenmiş boyut. Burası çok önemli. Eğer burada sabitlenmiş boyut derseniz şöyle bir sorunla karşılaşırsınız. Diyelim ki iki yüz gigabaytlık bir sanal makineye disk verdiniz. Bu iki yüz gigabaytlık verdiğiniz disk sabitlenmiş boyutta direkt bilgisayarınızın hard diskinde iki yüz gigabaytlık bir dosya oluşturur. Ve bu dosyanın içine siz işlem yaparsınız. Ama değişken oranlıyı seçip iki yüz gigabaytlık bir sanal makine diski oluşturduğunuzda siz sanal makinenin içine ne kadar dosya atarsanız bilgisayarınızın gerçek hard diskinde o kadar yer kaplar. Örneğin iki yüz gigabaytlığı verdiniz. E, sanal makinede otuz gigabaytlık işlem yaptınız. Bu bilgisayarınızda otuz gigabayt yer kaplar. O sebeple biz değişken olarak ayrılana devam edeceğiz. Sanal makinamıza ne kadar disk vereceğiz? Ben genelde seksen gigabaytlık hard disklere yüklenecek şekilde evrensel imaj hazırlıyorum. Burada şu önemli. Eğer buraya seksen yazarsam bu imajı, buradan alacağım imajı ben seksen gigabaytlık bir hard diske yükleyemem. Çünkü siz otuz iki gigabaytlık bir flash bellek alıyorsunuz mesela. Aldığınız flash belleğe otuz iki gigabaytlık veri atamıyorsunuz. yirmi sekiz küsür, yirmi dokuz küsür gibi bir dosya atabiliyorsunuz. Yani bir kısmı muhakkak diskin kendisine ayrılıyor sistemine. O sebeple ben buradan seksen gigabaytlığa olacağını düşündüm. Tahmini sekiz gigabaytını kısıp yetmiş iki gigabayt diyorum. Örneğin iki yüz elli altı gigabaytlık bir diske kurulum yapacaksanız iki yüz otuz beş gigabayt yazın buraya ki iki yüz elli altıya yüklemede sıkıntı size oluşturmasın. Yükleme sonrasında diskinizde bölümlenmemiş alan olursa onu mevcut diskinizle birleştirirsiniz. Sıkıntı olmaz. Buraya ihtiyacınız olduğu kadar bir değer yazın ve ileri dedik. Sanal makinamızın oluşturulması bitti. Bakın sanal makinamız programın içine geldi. Şimdi bu sanal makinenin bazı püf nokta ayarlarına bakalım. Sağ tıkladık. Ayarlara geldik. Genelle geldi karşımıza. Genelde herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok. Önemli olan sistem bizim için. Yine bakın burada kaç gigabayt RAM vereceğimiz ekranı geldi. İşte disket sabit, optik sabit vesaire geldi. Buraları değiştirmeye gerek yok şu an. Şurada F I etkinleştir diye bir seçenek var. Daha önceki videoda ben F I etkinleştir seçeneğiyle sistem yüklemeden bahsetmiştim ama yaptığım testte şunu gördüm. F I etkinleştirip sistem, sanal makineye sistem yüklediğimde oluşturduğum sistem çok aşırı şekilde hantallaştı. İşlem yapamaz hale getirdi beni. O sebeple yani kurduğunuz sistem hantal hale geliyor. Ana makineniz değil. Onun için F I kurulumu yapmayın. Ha ben F I olan bir bilgisayarım için yedek hazırlıyorum diyorsanız sıkıntı değil. Daha sonraki videoda normal sistemi F I sisteme nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim ben. Anakarttan burada F I'yi etkinleştirmedik. RAM'ini verdik. Önemli olan ikinci kısım işlemci. sekiz çekirdekli işlemcim varmış. Bunun dört tanesini bu makineye verebiliyormuşum. Sizin işlemci kapasitenize göre buradaki değer değişecektir. Ben dört taneyi vereyim. Depolama alanına geldik. Şu oluşturduğumuz sanal sürücü. Ve şurada C D ya da I S O takabileceğimiz yerimiz var. Şuraya geldik. Bir dosya seçin seçeneğinden bilgisayarınızdaki I S O dosyasını bulup seçebilirsiniz. Ama ben daha önce kullandığım dosyalardan şurada, şurada çıkıyor daha önce kullandığınız dosyalar. Windows on altmış dört bit dosyamı seçtim. Bir diğeri de şurada U S B ayarı var. İlk kurulum yaptığınız için bu sanal makine U S B üç sıfır seçili olmayabilir. iki sıfırda olabilir, bir sıfırda olabilir. Belli olmaz orası. üç sıfırı seçin. Neden üç sıfır? Bilgisayarınızda eğer üç sıfır girişi var ve siz oraya bir flash bellek takıp bunu sanal makinede kullanmak istediğinizde buradan üç sıfır seçili olmadığı için o flash belleği size üç sıfır makinede kullandırmaz.
Onun için üç sıfırı seçiyoruz kesinlikle. Ayarlarımız tamam. Burada sistemimize ait diğer ayarları görüyorsunuz. İşte kullandığı bellek, işlemci sayısı, hard disk boyutu vesaire ve makinamızın üzerine sağ tıklayıp açtık sanal makinamızı. Sanal makine geldiğinde bize diyor ki neyle başlayayım ben? Biz bir sürücü yerleştirdik buna. Gördüğünüz gibi I S O dosyası şurada. E, mavi olması bunun o I S O dosyasının yerleşmiş olduğunu gösteriyor. Burada iptal diyeceğiz ama şunu belirteyim burada. Eğer bu sanal makineye siz daha önce bir sistem kurduysanız burada iptal dediğinizde o C D takılı olsa bile o sistem üzerinden açılmaya çalışacak. O sebeple biz buna iptal dedikten sonra garanti olsun diye F on iki tuşumuza basacağız. F on iki tuşumuza bastık. Karşımıza seçenekler geldi. Tıpkı normal bir bilgisayara format atarken D L T ya da F ikiye bastık BIOS seçenekleri çıktığı gibi bunda kendine ait böyle bir seçeneği var. bire basarsanız normal hard diskinizden başlayacak, sisteminizden, sanal makineden. Biz şu an C D sürücüsünden başlamasını istiyoruz, I S O dosyasından. C'ye bastık ve direkt bizim Windows on I S O dosyamızdan çalışmaya başladı bu sistem. Şimdi burada bakın C D sürücümüz takılı. Ee, şu sanal makinamızın diski, o da tamam. Şurada Ağ bağlantısı diyor. Bu makine şu an sanal makine benim ana makinamın interneti kullanıp internete bağlanıyor. Eğer bura aktif bir şekilde ben bu Windows kurulumunu bitirirsem Windows kurulumu bittiğinde beni engelleyecek. Nasıl engelleyecek? Kişiselleştirme yaptırmayacak. Başlat menüsünü değiştirmeyecek. Duvar kağıdı, tema, işte hesap resmi, bilgisayarı kişisel hale getirebileceğiniz birçok ayar Windows'u etkinleştirmediğiniz için diyecek yapamazsınız. Çünkü bu makine kurulur kurulmaz internete bağlandığında Windows kendini etkinleştirmeye, lisans anahtarı arayıp etkinleştirmeye çalışacak. O sebeple kurulum bitip kişiselleştirme ayarlarımızı bitirene kadar biz buradaki şu ağ ayarlarındaki ağ, baş, ağ bağdaştırıcısını bağla seçeneğinin tikini kaldırıyoruz. Bakın griye döndü. Makinemiz artık internete bağlı değil. Kurulumu internet bağlantısı olmadan devam ettireceğiz. Ve burada e, dil seçimi, saat vesaire seçiminden sonra ileri dedik. Şimdi Windows'u yükle diyoruz ve Windows kurulumumuz başlıyor. Kesinlikle internet bağlantısını kesiyoruz. Yoksa Windows'u kişiselleştiremezsiniz. Sanal makinede e, her şeyi rahat bir şekilde yapamazsınız. Ve karşımıza Windows etkinleştir, yani ürün anahtarı seçeneği geldi. Sanal makine kurulumu yapıyoruz. Ürün anahtarı girmemize kesinlikle gerek yok. Olsa da ürün anahtarı, ürün anahtarı girmeyin. Ürün anahtarı yok seçeneğiyle devam edelim burada. I S O dosyamın içinde Windows'un bu sürümleri varmış. Windows onun. E, Pro sürümüyle devam edeceğim ben. E, niye Pro sürümü? Pro sürümünün lisansını çok uygun fiyata birçok web sitesinde bulabiliyorsunuz. Ama şu diğer sürümlerin lisanslarını e, bulamazsınız. Bulsanız da çok pahalı olur. O sebeple Pro sürümü diyorum ve ileri diyorum sağ alttan.
Sözleşmemizi, lisans koşullarını kabul edip yine ileri dedik ve karşımıza iki seçenek geldi. Yükseltme mi? Yalnızca bir Windows yükleme, özel seçenek. Yükseltme derseniz bilgisayarınızda bir Windows sürümü varsa onun birçok dosyasını silmeden onun üzerine yükseltme şeklinde. Örneğin Windows sekiz var ya da yedi var. Onun üzerine yükseltme yapar. Dosyalarınızı silmez. Ama bu sağlıklı bir format türü olmaz. Sistem hantal hale gelir. Biz ilk kurulum yapacağımız için her halükarda özel diyeceğiz. Ama siz bir sistem varsa bilgisayarınızda format atarken her zaman yine özeli seçin. Mevcut dosyaları silsin. Ve karşımıza yetmiş iki gigabaytlık diskimiz geldi. Burada yeni diyoruz. Diskimizi bir biçim şekillendireceğiz. Biz şu an C sürücümüze elli bin megabaytlık bir alan verelim. Buraya elli bin yazdık. Uygula dedik. Sistem için bir ek bölüm oluşturacağını, oluşturacağını söylüyor. Bu zaten gerekli. Buna tamam demek zorundayız. Tamam dedik. elli megabaytlık bir sistem bölümü oluşturdu. kırk sekiz küsürde C sürücümüzü oluşturdu. Şu da bölümlenmemiş alanımız. Bu da daha sonra uğraşmayalım diye D sürücüsü olsun bize. Yeni diyelim buna da yine. E, direkt uygula deyip sanal makinemizi oluşturalım. Buranın boyutu küçük olduğu için yükleyemezsiniz diyor zaten. Ama biz buraya yüklemeyeceğiz. Şu alana yükleyeceğiz. C sürücümüze. Seçtik bölüm ikiyi. İleri dedik. Windows kurulumu bu şekilde başlamış oluyor. Dosyalar kurulum için hazırlanıyor diyor. Şu an ben sanal makinede kurulum yapıyorum. Sanal makine S S D diske kurulum yaptığı için altı dakika gibi bir sürede bu dosyaları koplama, kopyalamayı, özellik yüklemeyi, işte güncelleştirmeyi vesaire halledecek. Dosyaları kopyalama bitti. Windows şimdi kuruluma devam etmek üzere yeniden başlıyor. Bu kısımlar bilgisayarınızın, ana bilgisayarınızın donanımlarına, sanal makineye verdiğiniz RAM ve işlemci kapasitesine göre değişiklik gösterir ilerlemesi burada. Yani biraz zaman alabilir. Herhangi bir sıkıntı var diye düşünmeyin. Sadece bekleyin. Bu aşamalar yavaş yavaş ilerleyecek. Hazırlama işlemi bitti. Sanal makine kendini yeniden başlattı. Yine kurulum aşamalarına devam ediyor. Burada birkaç defa kapanıp açılabilir sanal makine. Herhangi bir müdahalede bulunmayın. Ülke seçimi, Türkiye'yi seçip yine devam ediyoruz. Klavye seçimi Q klavye olsun istiyorum ben. Q klavye ile devam ediyorum. Ek bir klavye ekleyip istemediğimi soruyor. Eklemesin, atlasın.
Bir ağa bağlan diyor. İnternete bağlamak istiyor ama biz internete bağlamayacaktık tüm işlemlerimiz bitene kadar. İnternet bağlantım yok deyip devam ediyorum. Burada yine internete bağlayıp Windows, Skype vesaire kurmaya çalışıyor. Yine sınırlı kullan diyelim. Herhangi bir sıkıntısı yok bunun. Sınırlı kullansın. Bir isim vermemizi istiyor. Eğitim diyorum makine adıma. Herhangi bir parola koymayacağım sisteme. İleri dedim. Burada çevrim içi konuşma. Bu özelliklerin hepsini ben kapatıyorum. Benim için gereksiz, bilgisayarı yormaktan başka bir işe yaramadığını düşünüyorum. O sebeple hepsini kapattım. Kabul et ve devam et dedim. Windows'umuz kurulumunu bitirdi. Artık kendi sistem ufak tefek ayarlar yapıp birazdan karşımıza gelmiş olacak. Windows kurulumumuz bitti. Sanal makinamızın ilk açılışında bu şekilde bir ekran karşımıza geldi. Şurada Microsoft Edge tarayıcısında gezinme vesaire diyor. Bir daha sormasın. Gerek yok gezinmeye. Şimdi ayarlar kısmına geçeceğiz. Şurada büyük bir arama buton kısmımız var, butonumuz. Ben bunun büyük görünmesini istemiyorum. Şuradan sağ tıklayıp ara kısmına geliyorum ve bunun simge olarak görünmesini istiyorum. Tamamen gizleyebilirsiniz de ama simge olarak dursun. Şurada da bir Cortana var. Bu Cortana Türkçe'de desteklemiyor şu anda. Türkiye'de kullanımı yok bunun. Onun da üzerine sağ tıklayıp Cortana düğmesini şurada gösteride yok edelim orada. E, Mağaza uygulamamız var. Görev çubuğunda bence olmasına gerek yok. Yine şuradan onu da kaldırdım. Posta uygulaması görev çubuğunda bunu da istemiyorum. Onu da kaldırdım. Ve bakın makinamız internete bağlı değil. Baştan demiştik makineyi internete bağlamayacağız diye. Kişiselleştirme ayarlarına geçelim. Masa üstüne sağ tıklayıp kişiselleştir diyelim. Şöyle tam ekran olsun. Öncelikle şu temaya bir gelelim. Masaüstü simgelerimizi yerleştirelim. Masaüstü simgelerini ayarla. Bütün simgeler görünsün istiyorum. Kolaylık oluyor. Tıkladım. Bakın masaüstümüze bütün simgelerimiz geldi. Şuradan farklı bir tema ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Biraz kastı. Evet, düzeldi. Şurada başlat menüsünde ayarlar var. Başlangıçta daha çok kutucuk göster. Şu olsun. Çünkü ben şuraya fazla simge yerleştiriyorum. Şu yan tarafı açmış oldu bize. Şunu kapatıp bir daha bakalım. Bakın dar bir üç simgelik bir butonluk bir yer geliyor. Ben geniş olanı tercih ediyorum. Buraya bütün kısa yollarımı yerleştirip buradan tek tıklamayla şuradan program listesine bakmadan bulmak istiyorum. Açtık. Uygulama listesini göstermesi, göstermezse şurayı kapatıyor. Bunu gösterelim uygulama listemizi. En son eklenen programlar göstermesin. Şurada en son eklenen programlar çıkıyor üstte. Kalabalık yapıyor bu iş yere. En çok kullanılan uygulamalar benim için göstermesin, öyle kalsın. Başlangıçta ara sıra öneriler. İnternete bağlandığı an burada Windows Market'inden, e, mağazasından bize oyunlar vesaire gösteriyor. Ben onların gelmesini istemiyorum. O sebeple bunu da kapattım. Tam ekranda olmasın. Şu ana sayfaya tıklayalım.
Hesaplara gelelim. Şuradan göz atıp bir fotoğraf eklememiz mümkün. Bilgisayarımızın sabit sürücü şeyine, flash bellek girişine bir flash bellek takıyorum şu an. Kapatalım. Şurada bakın aygıtlar var. Optik sürücü, ses ve U S B. Bakın burada ben SanDisk bir marka flash bellek taktım. SanDisk'i gördü. Tıkladım SanDisk'imin üzerine. Ve sistem bu flash belleğimi tanıdı. Şurada hızlı başlat diye bir menü geliyor. Ben bu hızlı başlatı kullanmıyorum. Direkt bu klasör simgesine tıkladığımda dosya gezginine bilgisayarım gelmesini istiyorum. Onun için şuraya geldik. Seçenekler dedik. Hızlı erişim yerine şurada bu bilgisayar diyoruz. Bu bilgisayar dedik. Kapatıp açtık. Deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi karşımıza bu geliyor. Ben bunun gelmesini istiyorum. Ee, bizim şeyimiz, sanal makinamızda hala C D sürücü takılı gördüğünüz gibi şu. Şuraya tıklayıp C D sürücüyü de kaldıralım. Artık Windows kurulumu bitti. O bizim işimize yaramayacak. Windows ayarları kısmına geldik. Şuraya bir arka yazalım. Arka plan uygulamaları. Şuna geldik. Arka planda bakın Windows açıldığında siz program yükledikçe bu arka plan uygulamalarının sayısı daha da artacak. Ve Windows açıldığında bu programlar da arka planda çalışmaya başlayacak. Ben bunların arka planda çalışmasını istemiyorum. Şuradan arka planda çalışan uygulamaları tamamıyla devre dışı bırakmış oldum. Çalışmasınlar onlar arka planda. Yani buradan kafanıza göre Windows'un birçok ayarını e, değiştirebilirsiniz. Sanal makine kişiselleştirme ayarlarınız eğer bittiyse e, artık şuraya sağ tıklayıp sanal makinamızı internete bağlayabiliriz. Tıkladık. Evet, sanal makinamız internete bağlandı gördüğünüz gibi. Bilgisayar özelliklerine bir bakalım. Bilgisayar için internet üzerinden donanımları tanımlamaya çalışıyor. Onların bir önemi yok. Geldi. Artık Windows'un özellikler kısmı bu hale geldi. H iki sürümünü yüklemiş Pro'nun. Ürün anahtarı kısmına bakalım. Windows internete bağlanır bağlanmaz kendisinde ilk denetleyeceği şey bu bilgisayarda bir ürün anahtarı var mı yok mu kısmı. Ve gördüğünüz gibi denetledi. Bir ürün anahtarı bulamadı. Şimdi kişiselleştirme sayfalarımıza bir göz atalım. Ne yapmış? Kişiselleştir dedik. Ve gördüğünüz gibi bizim arka plan değiştirme vesaire tüm uygulamalarımız gitti. Buradan artık hiçbir kişiselleştirme ayarımızı biz yapamayacağız. Bakın. Hiçbir ayarı yapamıyoruz. E, flash bellek takmıştık bilgisayarımıza. Flash belleğimizin içinden program kurulumlarına geçelim. Olmazsa olmaz bir WinRAR'ımız var. Tıkladık. Normal bilgisayara nasıl program kuruyorsanız bu da artık bilgisayarınızın içinde sanal bir işletim sistemi. Buna da kurulum yapabilirsiniz.
Tamam dedik. Bu şekilde e, kullanacak olduğunuz bütün programları e, sanal makineye kuruyorsunuz. Ardından işte başlat menüsünü vesaire kendinize göre kişiselleştirin. Şu bunları kaldırıp e, kendinize göre yine e, bir düzenleme e, yapabilirsiniz. Şurada şu uygulamalar Windows'ta otomatik gelen şeyler. Bunları sağ tıklayıp tek tek kaldırabilirsiniz. Burada yer kaplamasın. Zaten biz sonradan Office vesaire e, kuracağız. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. E, Bir sonraki videoda bu programları kurduğumuz Windows'u, sanal makinamızı nasıl gerçek bir makineye aktarabiliriz? E, Ondan bahsedeceğim. Yani Clonezilla ile ya da e, farklı bir şekilde nasıl bu makinenin yedeğini alabiliriz? Bu yedek ne şekilde yedeğin boyutu küçültülebilir? Onlardan bahsedeceğiz. Ben bu makineye normal kullanmam gereken tüm programları e, yükleyeceğim. Şu an bu bilgisayara biz sadece WinRAR yükledik. Ve ne kadar yer kaplamış bakalım. WinRAR'ın dışında bir program yüklemedik. Windows yaklaşık olarak on sekiz gigabaytlık bir yer kaplıyor bu sanal makinede. Bir sonraki videoda bu on sekiz gigabaytın üzerine ben e, Office'i ve diğer gerekli gördüğüm programları da yükleyeceğim. E, yine bu makinenin şuradan sanal makine üzerinden Windows tüm güncelleştirmelerini tamamlayacağım. Windows'un etkinleşmemiş olması güncelleştirmelere engel çıkarmıyor. Buradan Windows güncelleştirmelerimizi de e, yapacağız. Ardından da e, dediğim gibi bir sonraki videomuzda Windows yedek alma e, yöntemini, sanal makineden yedek alma yöntemlerini göstereceğim. Gördüğünüz gibi yeni kurulum olmasına rağmen on üç Aralık'ta indirmiştim. Bu dosyaları indirip güncellemeleri yükleyeceğinden bahsediyor. Bu güncellemeleri yapsın. Bir sonraki videoda yedek alma aşamalarıyla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.